Acaba bu nasıl biri çıkacak?
Bra. Bra.
Kitap okuyor mu?
Okuyor. Kocaman yüreğiyle.
Kadın ruhundan anlıyor mu?
Acaba Acaba spor yapıyor mu?
Bra. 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 Bra.
Severiz. Umarım eğlence anlayışı çok farklı değildir.
Psikolojiyle ilgileniyor mu acaba? Beyninin sol tarafını kullanıyor mu acaba?
Bra. Bra.
İlk onu dinleyeceğim. Bakalım neler anlatacak.
Kime yansın amına koy? Neresi? Vallahi seni sikeyim. Yarra.